Merhaba arkadaşlar. Özel açılı üçgenlerdeyiz. Şimdi A Y T serimizde dördüncü testteyiz arkadaşlar. Çok güzel sorularla baş başayız arkadaşlar. Şimdi bakalım özel açılı üçgenlerde biliyorsunuz arkadaşlar otuz altmış doksan üçgeni, kırk beş kırk beş doksan üçgeni, on beş yetmiş beş doksan üçgeni, yirmi iki buçuk altmış yedi buçuk doksan üçgeni, otuz otuz yüz yirmi üçgenleriyle arkadaşlar baş başa olacağız. En önemlisi bunların otuz altmış doksan üçgeni arkadaşlar. otuz altmış doksan üçgeninde biliyorsunuz otuzun karşısındaki kenar hipotenüsün yarısıdır arkadaşlar. altmış derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün kök üç bölü iki katıdır. Buradan bir de kırk beş kırk beş doksan üçgenimiz var. kırk beş kırk beş doksan üçgenimizde de sevgili arkadaşlar nedir? Ee, ikizkenar dik üçgen denir bu üçgene. Bir kenarı A ise hipotenüs arkadaşlar buradan nedir? A kök ikidir. Evet. Şimdi sorumuza bak bakıyoruz arkadaşlar. otuz derece var. Burası altmış, kırk beş. Şurası nedir sevgili arkadaşlar? yetmiş beş derecedir. Peki otuz, yetmiş beş, şurası kırk beş ise buraya ne kalır arkadaşlar? otuz kalır. Çünkü otuz, yetmiş beş, yetmiş beş ikizkenar üçgen oldu arkadaşlar. İkizkenar üçgeni görünce peki şu A C'nin arkadaşlar yirmi dört olduğu görülüyor mu? Evet, görülüyor. Peki arkadaşlar otuzun karşısında şurası altmış derece ise bakın şurası da otuz olur mu? Bir üçgende bir dış açının ölçüsü kendisinden komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. Bunlar birbirine eşittir. Peki otuzun karşısı arkadaşlar nedir? X bölü ikidir. Burası da x bölü iki midir? İkizkenar üçgen olduğu için. Ne gördünüz arkadaşlar? Evet, benim gördüğümü gördünüz. Hatta göreni de gördünüz arkadaşlar. X bölü iki artı x eşittir yirmi dört ise üç x bölü iki yirmi dörtten yirmi dört ile üç sadeleşti sekiz, x eşittir on altı olarak cevabımızı işaretliyoruz arkadaşlar. Evet. Birinci sorumuz otuz altmış doksan üçgeni ile ilgili sorumuzdu arkadaşlar. Ve geçiyoruz ikinci sorumuza. Evet, ikinci sorumuzda ne demiş arkadaşlar? Bakın A H bölü D C demiş. A H bölü D C. Burada otuz derece var mı? Var. doksan derece var mı? Var. Peki şurası altmış derece midir arkadaşlar? Evet, altmış derecedir. yetmiş beş altmış şuraya ne kalır arkadaşlar? kırk beş kalır. Burası da kırk beş midir? Evet. Bakın arkadaşlar burada hem otuz altmış doksan üçgenimiz çıktı, hem kırk beş kırk beş doksan üçgenlerimiz çıktı. O zaman biz bunları ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanıyoruz. Mesela otuz altmış doksan üçgeninde bu D C'ye ben arkadaşlar iki A dedim. A da diyebilirdim arkadaşlar. iki A dediğim için e, kusura kalmayın arkadaşlar. A da diyebilirdik. Siz arkadaşlar A diyebilirsiniz. Ben iki A dedim. Daha kolayıma geldi. altmışın karşısı o zaman ne olur arkadaşlar? iki A kök üç olur. Peki. Buralar A kök üçe A kök üç dedim. Neden arkadaşlar? Çünkü kırk beş kırk beş doksan üçgeninde tepeden tabana indirilen dikme tabanı iki eş parçaya bölmüş. Dolayısıyla arkadaşlar bu hem muhteşem üçlüden görüldüğü gibi A kök üç olur mu arkadaşlar? Olur. A H'ımız A kök üç, D C'miz arkadaşlar iki A. A'lar birbirlerini yediler arkadaşlar. Kök üç bölü iki cevabımız kaldı sevgili arkadaşlar. Geldik üçüncü sorumuza.
Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Evet. Şimdi üçüncü sorumuzda ne demiş arkadaşlar? A B ile D C birbirine paralelmiş. Tamam. otuz derece verilmiş, altmış verilmiş arkadaşlar. Peki otuz, şu otuz derece bana bakıyor, altmış size bakıyor arkadaşlar. Şurası da otuz derece olur mu? Olur. Peki şurası da otuz olur mu arkadaşlar? İç tersten aynı zamanda olur. Ne istiyor arkadaşlar? İstenen ne? A B ile C D doğrularının arasındaki uzaklığı istiyor. Uzaklığı istediği için dik uzaklıktır bu. Şuradan indirdiğim dikmeyi istiyor arkadaşlar. Burada tanıdığımız bir üçgen çıktı mı? Çıktı. Ney? otuz altmış doksan üçgeni. Peki sevgili arkadaşlar şurada otuz otuzu gördük mü? Gördük. Burası da sekiz midir? Evet, sekizdir. Şu on sekiz mi arkadaşlar hipotenüs? on sekiz ise otuzun karşısı arkadaşlar ne olur? dokuz olur arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuzda geçtikten sonra sevgili arkadaşlar geldik şimdi dördüncü sorumuza. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın on beş derece verilmiş, doksan, otuz, şurası o zaman altmış derece olur mu arkadaşlar? Olur. Peki şurası bir üçgende bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. Burası da kırk beş derece midir? Evet arkadaşlar. otuzun karşısı burası altı mıdır? altıdır. altmışın karşısından bir tane dikme indiriyorum arkadaşlar. Şu kırk beşin karşısına da dikme inmiş oldu. altmışın karşısı o zaman üç kök üç olur mu arkadaşlar? Olur. otuzun karşısı ne olur arkadaşlar? Şu otuzun karşısı ne olur? üç olur. Peki burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni var mı? Var. Peki x artı üç üç kök üç mü? X artı üç üç kök üç ise arkadaşlar x buradan nedir? üç kök üç eksi üçtür arkadaşlar. Cevabımız E şıkkıdır. Geldik arkadaşlar şimdi beşinci sorumuza. Evet. Beşinci sorumuz arkadaşlar bir özgün soru, yani yeni nesil sorularından bir tanesi arkadaşlar. Diyor ki A B C üçgeni biçimli kırmızı renkli kırmızı renkli kağıt ile A B D üçgeni biçimli mavi renkli kağıdın hipotenüs uzunlukları eşittir. Yani hipotenüs uzunluğu dediğimiz A B arkadaşlar. A B uzunlukları eşittir. Hem otuz altmış doksan üçgenine ait. Nereden bulduk otuz altmış doksan üçgenini? Şurası otuz derecedir. Şurası on beş derecedir. Hem otuz altmış doksan üçgenine aittir hem de kırk beş kırk beş doksan üçgenine aittir. Peki otuzun karşısı on iki ise doksanın karşısı arkadaşlar yirmi dört müdür? Evet. kırk beş kırk beş doksan üçgeninde şimdi ne yapacağız arkadaşlar? kırk beş kırk beş doksan üçgeninde istenen ne? D noktasının A B kenarına uzaklığı. Yani dik uzaklık arkadaşlar. Buradan dik indirdiğim zaman malum halleriniz buralar on iki on iki olur arkadaşlar. Burası da on iki olur. Muhteşem üçlüden ve cevabımız A şıkkı olur arkadaşlar. Basit bir soruydu arkadaşlar. Geldik. Şimdi geldik arkadaşlar. Şöyle bir sorumuz var. Altıncı sorumuz. Evet. Burada arkadaşlar bir üçgen var. Bakın iki, iki, iki kök üç. Bu iki, iki, iki kök üç arkadaşlar otuz, otuz yüz yirmi üçgeninden başkası değildir arkadaşlar. otuz, otuz, yüz yirmi üçgendir. Yani otuz, otuz, yüz yirmi üçgeninin arkadaşlar özelliği nedir? A, A, A kök üçtür. Yani otuzun karşısı A ise yüz yirminin karşısı A kök üçtür. Peki arkadaşlar otuzun karşısı iki ise yüz yirminin karşısı iki kök üçtür. O zaman burası altmış derece oldu mu? Oldu. Bakın otuz, altmış, doksan üçgenini yakaladık arkadaşlar. Şu üçgende otuzun karşısı iki ise doksanın karşısı arkadaşlar nedir? dört olarak karşımıza çıkar sevgili arkadaşlar. Yine otuz altmış doksan üçgeni ve otuz otuz yüz yirmi üçgeninden faydalandık sevgili arkadaşlar. Geldik yedinci sorumuza arkadaşlar. yedinci sorumuza bakalım. Ne diyor bu sorumuzda? Şimdi şurası otuz dereceymiş. Burası on beş dereceymiş. O zaman arkadaşlar şurası kırk beş derece olur mu? Yine bakın e, bir üçgende bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamdan faydalandım arkadaşlar. Peki otuz ve kırk beş görünce arkadaşlar şuradan indirdiğim dikme bize kolaylık sağlayacak arkadaşlar. Neden? otuzun karşısı on, yirmi dördün yarısı on ikidir. Peki. Burası kırk beş midir? kırk beştir. kırk beş beş doksan üçgeni var. Burası da arkadaşlar on ikidir şurası. Buraya kaldı dokuz arkadaşlar. yirmi birden on iki çıkınca dokuz kalır. Bakın burada tanıdığımız bir üçgen el sallıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dokuz, on iki, on beş üçgeni olur ve cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Güzel otuz altmış doksan üçgeni ve kırk beş kırk beş doksan üçgeni sorusuydu arkadaşlar. sekizinci soruya bakıyoruz şimdi. Evet. Şimdi arkadaşlar burada sizlere bir püf noktası söyleyeyim arkadaşlar. Yani size bir sır vereyim. Madem genç adımın öğrencilerisiniz arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar bir soruda özellikle dik üçgen sorularında altı kök iki, sekiz kök iki, dokuz kök iki, beş kök iki işte yanında köklü ifade varsa arkadaşlar e, Pisagor bağıntısı ile ilgili ve özel dik özel açılı üçgenlerle ilgili soruysa bilin ki altı kök ikinin sağında, solunda, yanında, yöresinde arkadaşlar kesinlikle kırk beş dereceyi bulacağız arkadaşlar. Yani kırk beş derece orada vardır arkadaşlar. Kesinlikle kırk beş derece vardır. Yani ben şunu iddia ediyorum arkadaşlar. Şuradaki açımız kesinlikle kırk beş derece olacak. Bakalım. kırk beş derece mi arkadaşlar? Şimdi ikizkenar üçgenler verilmiş bakın. He, ben buraya A dersem arkadaşlar burası da A'dır. Şurası B değildir arkadaşlar. yüz seksen eksi iki A'dır. B demeyin sevgili arkadaşlar. Çünkü bir üçgende bir bilinmeyen yeter arkadaşlar. Şuraya ben B dersem, buraya da B dersem, şuraya da C demeyin arkadaşlar. Yine aynı şekilde burası da yüz seksen eksi iki B'dir. Peki yüz seksen eksi iki A, yüz seksen eksi iki B arkadaşlar nedir? yüz seksen eksi iki A, yüz seksen eksi iki B artı doksan eşittir yüz seksendir sevgili arkadaşlar. Peki yüz seksenler gitti mi? Gitti arkadaşlar. yüz seksen doksan daha ne yapar? iki yüz yetmiş. iki yüz yetmiş kalsın bu tarafta. iki yüz yetmiş. iki A ile iki B'yi öteki tarafa aldığım zaman şöyle bir şey çıkar arkadaşlar. A artı B'miz bakın yüz otuz beş bulduk. A artı B yüz otuz beş bulmamız demek arkadaşlar. Şurada gördüğü gibi Dediğim açı kırk beş derecedir arkadaşlar. Bakın altı kök ikinin yanında bir kırk beş derecelik açı bulmuş olduk. O zaman kırk beş derece varsa şu dikmeyi indirdiğim zaman arkadaşlar kırk beş derecenin karşısına dikmeyi indirdiğim zaman şu, burada bir şey daha vereyim arkadaşlar. Bir püf noktası daha söyleyeyim ben size. Bir üçgende otuz, kırk beş, altmış derecelik açılar varsa karşılarına dik çizilerek çözüme gidilir arkadaşlar. Peki kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğu için altıya altı olur mu arkadaşlar? Olur. on dörtten altı çıktı sekiz. Bakın burada tanıdığımız bir üçgen bize el sallıyor arkadaşlar. Nedir bu üçgen? altı, sekiz, on üçgenidir arkadaşlar. Cevabımız E şıkkıdır. Evet. dokuzuncu sorumuza geldik. Şimdi dokuzuncu soruda arkadaşlar maalesef sevgili öğrencilerimiz, sevgili öğrencilerimiz arkadaşlar on beş yetmiş beş doksan üçgenini görünce o soruyu geçiyorlar arkadaşlar. Hayır, en basit sorular bence de arkadaşlar on beş yetmiş beş doksan üçgeni sorulardır. Neden? Çünkü on beş yetmiş beş doksan üçgeninde arkadaşlar bileceğimiz iki tane mevzu var arkadaşlar. Birincisi şudur. Nedir? on beş yetmiş beş doksan üçgeninde H'a arkadaşlar yükseklik H ise, hipotenüse ait yükseklik H ise hipotenüs dört H'tır arkadaşlar. Bunu bileceğiz. Bu bir. İkinci bileceğimiz husus arkadaşlar nedir? on beş yetmiş beş doksan üçgeni on beşin karşısı A ise yetmiş beşin karşısı A'nın arkadaşlar kök üç artı iki katıdır. Bunları bileceğiz arkadaşlar. Bunlar olmazsa olmazımız. Bakın bu iki tane şeyi bildin, bilince arkadaşlar tüm on beş yetmiş beş doksan üçgenlerini arkadaşlar yaparız. Şimdi oradan bir arkadaşımız şunu diyor. Hocam doksan derecenin karşısındaki kenar nedir? Tamam, bunu da size şirketten bir bilgi olarak vereyim arkadaşlar. Bu da şirketten bir bilgi olsun. Para almıyoruz bunun için. Nedir? A'nın kök altı artı kök iki katıdır arkadaşlar. Peki altmışın karşısından yine bir dik indiriyorum. Bakın otuz altmış doksan üçgeni. otuzun karşısı bir ise altmışın karşısı kök üçtür. on beş yetmiş beş doksan üçgeni mi arkadaşlar? Evet. on beşin karşısı kök üç ise arkadaşlar yetmiş beşin karşısı kök üçün kök üç artı iki katıydı. Buradan x'imiz eşittir. X'imiz eşittir arkadaşlar. X'imiz eşittir. Şöyle. X'imiz eşittir. Nedir? bir artı kök üç ile kök üçün çarpımı üçtür. Kök üç ile ikinin çarpımı iki kök üçtür. Buradan arkadaşlar dört artı iki kök üç olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Güzel bir otuz altmış doksan ve on beş yetmiş beş doksan üçgenlerinin sorusuydu arkadaşlar. Gerçekten güzel bir soruydu. Evet. Geldik onuncu sorumuz arkadaşlar. Bomba sorular burada. Asıl bu üç tane soru şimdi çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın otuz verilmiş, kırk beş derece verilmiş. B C uzunluğunu soruyor arkadaşlar. Şurayı soruyor. X'i soruyor arkadaşlar. X diyelim buraya. Bakın yine şuradaki üçgen, şuradaki arkadaşlar açımız yetmiş beş derecedir. Neden?
Bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamı eşittir ondan. Peki burası da on beş derece midir? Evet. Bakın on beş yetmiş beş doksan üçgenini gördük mü arkadaşlar? Gördük. H'a dört H olacağı için arkadaşlar, H'a dört H olacağı için yüksekliğimiz birdir. Burası da arkadaşlar şu B D'miz de dörttür arkadaşlar. Yani H'a dört H'ı burada bir kere daha ne yapmış olduk? Görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi şu dikmeyi arkadaşlar, şu dikmeyi indiriyorum. Neden dikmeyi indiriyorum? Çünkü az önce söylemiştim ben. otuz, kırk beş, altmış derecelik açılar varsa karşılarına dik çizilerek çözüme gidilir. Bakın otuzun karşısından dik indirdiğim zaman tanıdığımız üçgenler çıktı arkadaşlar. Nedir? otuzun karşısı ikidir. kırk beşin karşısı iki ise burası da arkadaşlar ikidir. altmışın karşısı da arkadaşlar iki kök üçtür. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar iki artı iki kök üç oldu arkadaşlar. Geldik on birinci sorumuz arkadaşlar. Şimdi az önce sekizinci soruda arkadaşlar bakarsanız, şimdi sekizinci soruyu şöyle göstereyim size. Söylemiştim şurada altı kök iki varsa yanında, sağında, solunda bir kırk beş derece açı arkadaşlar vardır demiştim ve kırk beş dereceyi bulmuştuk. Bakın şimdi on birinci soruya bakıyoruz. on birinci soruda da bir sekiz kök iki var arkadaşlar. Demek ki biz arkadaşlar sekiz kök ikinin sağında solunda arkadaşlar ne bulacağız? Bir kırk beş derece bulacağız arkadaşlar. Bakalım bulabilir miyiz? Önceki bilgilerimizden e, arkadaşlar tarayalım. Önceki bilgilerimizi bir yoklayalım arkadaşlar şöyle. İki tane açıortay şurada birleşmişse biz buraya alfa dersek arkadaşlar buradaki alfa açısı doksan artı a bölü iki idi hatırlarsanız arkadaşlar önceki derslerimizden. Peki alfa doksan artı a açısı doksan mı? doksan. doksan bölü iki. Buradan arkadaşlar kırk beş, doksan, yüz otuz beş derece oldu. Bakın alfayı yüz otuz beş derece bulduk. yüz otuz beş derece bulmamızın arkadaşlar bize neyi sağlayacak? Şuradaki arkadaşlar dış açı olan kırk beş dereceyi sağlayacak arkadaşlar. Bakın kırk beş dereceyi yakaladık. kırk beş kırk beş doksan üçgeninden mütevellit sekiz kök iki ise arkadaşlar burası sekizdir. Burası da sekizdir. Bakın tanıdığımız bir üçgen yine bize el sallıyor arkadaşlar. sekiz, on beş, on yedi üçgen arkadaşlar. Cevabımız nedir? D şıkkıdır sevgili arkadaşlar. Evet. on ikinci soru bu testin en bomba sorusu arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel bir soru. Şöyle sizlere arkadaşlar yarım dakika müsaade vereyim ben. Bir çözmeye çalışın arkadaşlar. Bakalım arkadaşlarımız e, ne yapacaklar. Tabii arkadaşlar ben burada soruları çözüyorum. Siz takip ediyorsunuz. Benim bu yollarımın dışında yollar bulabilirsiniz. Keşfedebilirsiniz arkadaşlar. Ya da öğrenebilirsiniz ya da biliyorsunuzdur. Bunları yorum kısmına arkadaşlar e, yazarsanız, çekip atarsanız arkadaşlar biz de bunları değerlendiririz. Hem adminimiz İsmail Bey hem bizler arkadaşlar bunları ne yapıyoruz? Takip ediyoruz arkadaşlar. Yorumlarınız bizim için çok değerli, çok kıymetli. Sevgili arkadaşlar e, sizlerden Yorumlarınızı ve bu videolarımızı arkadaşlar paylaşmanızı istiyoruz. YouTube'da kendi kanallarınız varsa, Facebook'ta, Instagram'da arkadaşlar, Twitter'da bunları paylaşmanızı istiyoruz arkadaşlar. Ee, gerçekten güzel sorular çözüyoruz. Öğretmen arkadaşlarımızla beraber, Genç Adım'la beraber arkadaşlar. Gerçekten çok hoş sorular çözülüyor arkadaşlar. Ve e, sitemizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Şimdi on ikinci soruya bakalım arkadaşlar. Nedir? Ben şöyle çözüyorum bu soruyu. Yine dokuz kök iki var bakın. Demek ki sağında solunda bir kırk beş derece yakalayacağız arkadaşlar. Bakalım nereden yakalayacağız kırk beş dereceyi. Bakın şimdi bir çember çiziyorum arkadaşlar. Bakalım çember görünüyor mu? Evet. Şöyle bir çember çizdiğim zaman arkadaşlar şuradan bir çeyrek çember çizdiğim zaman bakın çeyrek çember çizdim. Şurası merkez B diyelim buraya. Şurası arkadaşlar A C'miz olsun. Bakın şunlar yarıçap görüldüğü gibi. Şurası D C'dir üçtür. Şurası da arkadaşlar dokuz kök ikidir. Bakın görüyorsunuz çeyrek çember. Yani ben B'yi arkadaşlar merkez kabul edersem şu B C'yi, B D'yi, A B'yi de arkadaşlar yarıçap kabul edersem şuradan bir tane çeyrek bir çember çizdiğim zaman arkadaşlar şuradaki açımızın, bakın şu açı iki yüz yetmiş derece ise arkadaşlar şuradaki açımız görüldüğü gibi kaç derecedir? iki yüz yetmişin yarısı evet yüz otuz beş derecedir. Peki yüz otuz beş dereceyi arkadaşlar gördük. Yine bize ne yapıyor arkadaşlar? Ne sağlayacak bu? Dışarıdan çizdiğim zaman arkadaşlar kırk beş kırk beş doksan üçgenini sağlayacak. Bakın doksanın karşısı dokuz kök ikisi arkadaşlar, kırk beşin karşısı dokuzdur. Burası da dokuzdur. Tanıdığımız bir üçgen arkadaşlar. Görüldüğü gibi dokuz, on iki, on beş üçgeni bize arkadaşlar A şıkkını verir. Sevgili arkadaşlar genç adımla kalın. A Y T serilerimize böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.